Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cezalı Troll iki oynuyoruz arkadaşlar. Birini izlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk kızartmaca oynadık. Kankamla beraber birinci oldum. Neyse arkadaşlar, video geçelim. Burada bir adam var. Adamımız var. Vurdum, kaşıkla vurdu. Donun çekilmiş. Arkadaşlar güzel bir sesi var. Bakalım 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 ne yapabiliriz başka. Şimdi borulara tıklasa. Abi adamı yanlışlıkla tıkladım. İki oldu. Arkadaşlar bilmiyorsunuz, Cezalı Troll üç kere yanlış yaparsan beş tokat diyorum. Efsane bir ceza. Abi tokatta da gerçekten güzel atıyor. Abi kaşığa basılı kalsa. Abi o zaman adama basılı kalacağım. Ne tu üç oldu. Yani başlangıçta. Videoları yeterince düzenli, güzel, daha güzel bir video çekmek için özeniyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci sıçmak gibi oldu abi, acıdı. Adam basılı kalsam ne olacak? Aha. Gıdıkladı. Gıdıkladı. Evet, bu korkuyor. Abi bu bana sanki bir şey anımsattı. Size de anımsatmış olmasın. Bir film gibi bir şey de ya. Ha öyleydi. Şimdi bakıyorum. Evlerde, arabalarda hiçbir şey yok. Evet. Oo. Ne oldu lan? Hayır, ben basıyordum. Parmağım ekranı, ekrana geldi. Çektim parmağımı, direkt yaptım. Tek attım oyuna. Evet. Şimdi burada bir kanalizasyonumuz var. Reklam gelmesin. Abi video çekmiyorum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Ayrılın ayrılın. Abi vurdun, ayrılın ayrılın diye ayrıldılar lan. Ben dedim kanalizasyona düşerler. İkinci tek atışım. Evet. Şurada burada bir uzay mekiğimiz var.
Evet, yeni baştan başlıyoruz. Karımız var burada bir tane. Karı uzay mekiğine git. Karı uzay mekiğine git hemen. Arkadaşlar video donuyorsa özür dilerim. Arkadaşlar video dönüyorsa çok özür dilerim, lanet olsun. Video çekmediğim zaman hiçbir bok olmuyor zaten. Ee, aha kafasını çıkarttı. Sen çıkartıyor musun adam? Adam çıkartmadı, iki oldu, hadi üç olmaya çalışsın bakalım oluyor mu? O göz kesiyor mu? Uzay mekiğinin altında hiçbir şey yok. Şimdi bak. Kadın kafasını çıkar. Kafanı çıkar kadın. Heh. Erkek kafasını çıkartıyor mu? Aha erkek de kafasını çıkartıyor lan. İkinci kafası yapışımıza yapaydık güzel olurdu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa. Bindi. Bırak kafaları da yanındasın. Birisi görsün ne yapacak? Uy karnım ağrıdı. Vallahi. Orucum arkadaşlar, karnım ağrıdı. Neyse. Bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Güzel. Ayakkabıları kullanın. Babuşi. Bakalım başka. Aa burada aynı şey geldi ama adam da tepkisiz kaldı. Şimdi ee, adama basamıyoruz. Adama bastığımızda bu geliyor. İşte, ama acaba şey yapabiliyor muyuz? Perdeyi yırtabiliyor muyuz? Dur. Abi iki oldu. Dur perdeyi yırtmaya çalışacağım. Çünkü e, buradaki eşyaları sağa sola kaydırdım, basılı kaldım. Olmadı, dur gene deneyeceğim. Aha oldu lan. İki tarafta şöyle şöyle yaptım. Karnım ağrıdı. Neyse geçelim. Evet, bir tuvaletimiz var. Tuvalete geçiyor. Aa, ben bir pente.
Aferin pembe panter. Olmadı. Olmadı. Tahmin etmiştim. Şimdi pembe panter girsin. Dur, ben üç yapmıştım değil mi? O giysi de sanırım üç yaptım. beş dakika diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Neyse. Şimdi pembe panter çıksın. Kanalizasyona vuracağım. Kanalizasyonu kanalizasyonda geçmiş kanalizasyona vurdum. iki oldu. İşte, tuvaleti devirecektim, yapamadım. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Bir dakika, kasayı devirmeye çalışacağım. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim ya. Bir şey olduysa. Devirsene. Bu oyun kafayı yedi. Pembe Panter'den gördüm orada. Kuru kafa diye bir troll varmış. Vay anasını. Hı? Oh. Başka bir ceza koymayı düşünmüştüm. Değil mi? Tokat daha iyi. Heh, tamam. Bakın burada ne var? Heh, kuru kafa kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kuru kafa sizi çok seviyor. Buna tıklayalım. Güldü. Sen gül lan. Sen gül. Bize güldün la. Senin işin bitti la. Yorumlara yorum yazarsanız kalpleyeceğim, likelayacağım yorumlarınızı. Kuru kafa sizi çok seviyor. Kuru kafa sizi çok seviyor. Kuru kafa sizi çok seviyor. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Kuru kafa bundan sonra her gün video atacak. Ve sizi eğlendirecek. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kuru kafa sizi çok seviyor. Abi başka bir yerlere basalım. Ben bu adamın kafasıyım artık. Yes. Şunlara tıklanmıyor.
Abi ölmüyor. Ha. Dur bir dakika. Dışarıdan ses gelirse ya da video donduysa arkadaşlar sizden çok ama çok özür dilerim, adama yanlışlıkla bastım. Sen gül hele. Gül hele gül sen gül gül. Sen gül. Çok gülerim ha. Aa, ne oldu? Video, video çekiyorum gidiyor. Arkadaşlar durun bir dakika. Ay gitti arkadaşlar. Ya. Bir şey istedi ya. Kalem istedi benden. Neyse. Şimdi devam ediyoruz. İki yapmıştık sanırım. Üç yaparsak sıçıyoruz. Ay bize hemen yap. Olmuyor. Olmuyor. Ah. Neden ölmüyorsun lan sen? Neden ölmüyorsun? Sinirim bozuldu. Durun bir dakika arkadaşlar. Abi üç oldu yanlış. Bu sefer de bu ya bu sefer de silgi istedi. Neyse daha üç olmuştu. Bunun yüzünden üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Hızlıca eline basmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Hadi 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 hadi. Wow, bir şey oldu. Baba bak şu var ya, kuru kafa ailesinin sevgisi. Baba korktu, nasıl da gülüyordu. Gördüğünüzde kardeşlerim benim, sizi seviyorum arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Yürü. Kereste dur. Kanalıma şimdi. Şimdi ilerledik. Üzüldü. Dipper elledik. Esrarengiz Kasabayı seviyorsanız yorumlara yazın. Sevmiyorsanız da yorumlara yazın. Dipper elledik.
Mabel elledik. <laughs> Mabel dediğimiz Deeper, Deeper ellediğimizde Mabel dedi. Dur bir dakika. Şimdi Deeper elledi. Abi dışarıda. Abi dur. Ya bir, iki, üç, dört, beş. Alırım Deeper dönüştürürüm. Bunu senin ben tutarım ben bunu var ya. Alırım şu pompa tutacağını. O şapkanı çıkartırım. Kafana indiririm, o beynini çıkartırım. Tabi beynin varsa. Uuu. Dede baş beynine geçiririm seni. Kalktı mı? Beynim çıkacak ya. Beynim çıksa güzel olurdu abi. Ne oldu ne oldu ne oldu? Abi beyni çıksa çok güzel olurdu. Neyse. Sonraki geçiyoruz burada. Vavu değiştirebiliyoruz. Farklı renk. Ay bence rengiyle alakası yok. Siyah güzel olur neyse. Ne oldu lan? Oha bir şey oldu. Sanırım dur bir dakika. Ben vururken de aşağı çekiyordum, bir şey oldu. Çok güzel lan. İki dakika video durdurup geliyorum arkadaşlar.